Merhaba sevgili dostlarım, ben Mira. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar bu akşam sizler için kolektife ithafen bir tarot açılımı gerçekleştireceğim. Konumuz da eksler olacak. Yani ayrıldığınız kişiler, ayrılık yaşayanlar özellikle aklındaki kişilerden haber alamıyorlarsa ne düşünüyor, ne hissediyor, geçmişte özellikle neler hissetmişti ve şu anki duygularının ve düşüncelerinin arasındaki fark ne, onlara bir bakacağız. En son olarak arkadaşlar olası gelecek için de birkaç tane kart çekeceğim. Bakalım olası gelecekle ilgili de enerjiniz ne olacak diye. Arkadaşlar bunun için özellikle Laro Tarot destemi kullanacağım. Bu destenin benim için çok özel bir tarafı var. Şöyle ki ilk tarot bakımlarımı gerçekleştirdiğim deste Laro Tarot'tur. Yani bu destemi hayır değil. Tabii ki e, bu desteği sonradan edindim ama o benim kullandığım deste başkasına aitti ve ilk bakımlarımı gerçekleştirdiğim deste de Laro Tarot destesiydi. O yüzden enerji olarak e, aramda çok özel bir bağ olduğunu hissediyorum Laro Tarot'la ve şimdiki bakımı da onunla gerçekleştireceğim. Bakalım geçmiş enerjileri nasılmış ayrıldığınız kişinin, şu anki düşünce ve duygular neler? Dediğim gibi en son olarak da yine olası gelecek için kart çekeceğiz. Haydi bakalım, kolektifi niyet alarak bütünün hayrına olması dileğimle arkadaşlar. Aklınızdaki kişileri, ayrılık yaşadığınız kişileri, ekslerinizi niyet alıyorum. Bakalım nasıl duygu ve düşünceler gelecek. Evet, haydi bakalım. Güzel enerjilerinizle karıştıralım. Arkadaşlar alma verme dengesini korumak ve tabii ki güzel enerjilere, güzel niyetlere dahil olabilmek adına beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sonuçta bunlar kolektife hediyedir. Güzel enerjilerimiz herkese hediye oluyor ama burada alma verme dengesi nedir? Sizin beğenileriniz, abonelikleriniz, tabii ki varsa yorumlarınız, görüşleriniz belirtmek isterseniz onlar da bir şekilde bizim emeklerimizin karşılığı olmuş oluyor. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu kısma özellikle aklınızdaki kişilerin geçmiş enerjilerini çekeceğim. Geçmişteki düşünceleri neymiş sizinle ilgili? Şimdiki düşünceleri nedir?
Geçmiş duygular nedir? Neler hissetmiş? Kalbinde neler varmış? Biraz daha şöyle alsam, evet, giriyor açıya. Şu anki duyguları, geçmişte ne yapmak istemiş, ne yapmak istemiş, sizinle ilgili güncelinde ne varmış, planı neymiş? Peki şu anki planı ne, kafasında ne yapmak istiyor? Güncelinde ve eylem planında sizinle ilgili ne var? Haydi bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi tabii ki önce geçmişten başlayacağım. Bakalım geçmişte düşüncelerde ne varmış? Hmm. Arkadaşlar geçmişteki enerjinizde e, bu insan, bir kere şundan bahsedeceğim. Bu insan çok güzel konuşan, duygularını çok güzel ifade eden bir kişi. E, bu anlamda da sizi çok etkilemiş olduğunu görüyorum. Önce bu noktaya değineyim. Siz bu kişinin belki de söylediği bir tek kelimeyle bile çok fazla böyle etkileniyor, sarsılıyor olabilirsiniz. Yani geçmişte öyle söyleyeyim. Bu kişinin konuşmalarıyla sizde bıraktığı tesir inanılmaz fazlaymış. Bu kişi konuştuğu ve size söylediği şeylerle sanki bir şeylerin sonsuza dek devam edeceği hissiyatını da uyandırmış sizde. Aynı zamanda kendisi de aslında böyle hissetmiş. Ee, belki de o da buna inandığı için bunları söylemiş fakat şu da var arkadaşlar, aranızda bir kısır döngü yaşandığından da bahsediyor. Yani karmik bir sınav verilmiş sanki ilişkide. Sürekli olarak bir e, aynı döngünün yaşanması, dönüp dolaşıp aynı konuların gündeme gelmesi, belki aranızdaki engeller bir türlü aşılamadı, tekrar tekrar bunlar önünüze geldi ya da e, ilişkide dediğim gibi bir yol kat edilemedi. Belki e, bu ilişki sizin istediğiniz forma dönemedi, çok belirsiz kaldı ya da istediğiniz o ciddiyet adımları atılmadı. Fakat ilişkiyle ilgili bir kısır döngü yaşanmış ve çok karmik bir sınav verdik. Döndük dolaştık aynı şeyleri yaşadık ve bununla beraber çok fazla ego savaşı da yaşadık. Yani iki tarafta birbirine sanki istediğini yaptırmaya çalışmış. Bir güç mücadelesi yaşanmış burada. Bu kişi dediğim gibi düşüncelere baktığımız zaman şunu söylüyor. Egolarımız çok fazlaydı. Yani bu kişi size üstünlük kurmaya çalışmış. Benim dediğim olacak. Benim istediğim zamanda olacak. Benim şartlarımla hareket edeceğiz ve o kadar da güzel konuşan ve sizi tesiri altına alan bir kişi ki burada gördüğüm kişi.
Sanki bu konuda epey bir sürede sizi oyalamış. Yani e, onun şartlarını belki de e, size göre uyarlayabileceğini, değiştirebileceğini, bir noktada o ilişkiye sahip çıkıp tutunabileceğini sanki hissetmişsiniz. E, bu kişi ama dediğim gibi sizinle olan bu güç mücadelesinde üstün çıkmaya çalışmış ve sürekli bu dengeleri kurmaya çalıştım. Ben aslında seninle çok fazla savaş verdim geçmişte diyor. Peki. Bir yudum su alayım. Şimdi geçmişteki duyguları nelermiş? Bir de ona bakalım. Oo. Arkadaşlar geçmişte bu insan, bakın şöyle söyleyeceğim. Bir kısmınız için bu insan eğer çok güzel dediğim gibi konuşan bir insansa e, duygusal olarak böyle söylediği şeyler çok böyle yüksek e, hani tondan attığı böyle bir takım şeyler varmış. İşte ben sana ölüyorum bitiyorum gibi cümleler sarf etmiş olabilir ama burada biraz daha sanki bunların içi boşmuş. Bu bir kısmınız için ama. E, bu insan e, daha çok sizi etkilemek ya da ilişkiyi belli bir sarmalda böyle götürebilmek için sanki bu sözleri söylemiş. Bir kısmınızda da duygusal olarak şu enerjiyi hissediyorum. Bu kişi e, duygularını sizden çok fazla saklamış. Bir türlü ortaya koymamış. Ne hissediyor? İçinde aslında derinliklerinde ne var? Belki de gerçekten size büyük bir bağlılığı, büyük bir tutkusu var. Fakat bunları ortaya koymamış ve zamanla göstermek istemiş. Bunun sebebi de ben diyor sana duygularımı belli etmek istemedim. Çünkü bir üzerinde bir güç uygulamak istedim. Sana karşı e, belki de avantajlı konumda olmak istedim. İşte tam da bu sebeple diyor, duygularımı senden sakladım ve zamana bıraktım her şeyi. Biraz daha böyle zaman içerisinde keşfederiz diye bekledim diyor. Enteresan. Şimdi kolektif bir bakım dediğim gibi, o yüzden iki tane hissiyat geldi burada. İkisini de size anlattım. Hikayenize göre alın. Şimdiki duygulara baktığımızda zaten hangisi sizi ifade ediyor daha net aslında oradan çıkarabilirsiniz. Peki geçmişte bu insanın e, güncelinde, yani size atmak istediği adımla ilgili, sizinle ilgili planlarında neler varmış? Çok belirsizmiş arkadaşlar. Yani burada ilişkiyi sahiplenmek, ilişkiyle ilgili ciddi adımlar atmak, e, size sözler vermek ya da e, bir takım konularda sizinle anlaşmalar yapmak konusunda bu insan ne yapacağını zaten bilemiyormuş. Çok net söyledi. Ben zaten ne adım atacağımı bilemediğim için bu ilişki bitti. Kafamda o kadar fazla soru işaretleri vardı ki bir takım konularda sanki Bazı zorunluluklar beni bağlıyordu. Arkadaşlar bir kısmınız için bu kişinin bir evliliği var olmuş olabilir. Yani onu bağlayan ciddi bir ilişki olabilir. Bu anlamda bu insan sizinle ilgili atacağı adımı bilmemiş olabilir ve ilişki kopmuş olabilir. Ya da bir kısmınız için sizinle bir evlilik bağı içerisine girmek, yani kendi özgürse bile, hani bekarsa bile evlilik bağı içerisine girmek onun hayat şartları ile ilgili çok ciddi sorumluluklar alması, çok ciddi bir takım planlar içerisine girmesini gerektiriyormuş. Bu konuda da kafasında bir takım kuşkular ve şüpheler varmış ve sizin tarafınızdan veya onun tarafından zaten bu ilişki bir şekilde sonlandırılmış. Bu soru işaretleri yüzünden diyor. Bakın, çok fazla bilinmezlik, çok fazla kafa karışıklığı yüzünden istediğimiz noktaya gelemedi. Ben de istediğim adımları atamadım zaten diyor. Peki arkadaşlar, gelelim en önemli kısmına. Şu an güncel enerjide düşünceler, duygular ve sizin için aslında planları atmak istediği adım nedir? Düşüncelerden başlayalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Oo, süper. Arkadaşlar, şu an sizi gördüğü konum bu. İmparator veya imparatoriçe. Yani şöyle söylüyor. Sen çok dik bir duruş sergiledin. Belki bu insana işte ayrıldık, ayrıldıktan sonra e, hiçbir şekilde üstüne gitmediniz. Kendi hayatınızda kendinizi toparladınız. Belki iş hayatınızda çok yüksek bir konuma geldiniz ya da e, belli bir e, süre içerisinde kendinizi bir şekilde şu konumda hissettirdiniz. Yani ben sakinim, kendime güveniyorum, bak tahtımdayım, rahat bir şekilde kendimi en güzel enerjilerle ifade ediyorum. Kendimle barışığım ve güçlüyüm. Arkadaşlar bu insan sizi şu an güçlü görüyor. Kendi hayatınızda başarılı görüyor. Belki çok güzel, belki çok yakışıklı olduğunuzu düşünüyor. Belki fiziksel olarak da kendinizi çok farklılaştırdınız, geliştirdiniz. Burada size bir hayranlığı var duruşunuza ve ayrıldıktan sonraki o süreçte gösterdiğiniz tavra karşı. Bununla beraber arkadaşlar bu kişinin sizinle yüzleşmek istediği bir konu var. Diyor ki bir şeyleri konuşmalıyız. Kozlarımızı paylaşmalıyız. Ee, bizim geçmişte bu ayrılık sebebiyle geçmişte bıraktığımız konu ve durum her neyse biz bunu tekrar yüz yüze gelip bir şekilde içimizdekileri aslında dökmeliyiz. Benim kafamda bu var. Yani seni düşündüğüm zaman keşke neydi ne değildi, birbirimizle ilgili ne düşünüyorduk, ne hissediyorduk böyle aslında açık açık bir ortaya koyabilsek. Ee, bir yüzleşme enerjisi var arkadaşlar. Tekrar bir şeylerin böyle masaya oturtulup bir muhakemesinin yapılması, bir şeylerin artık birbirinize daha net bir şekilde ifade edilmesi, bunları istiyor dedi. Peki güncel duygulara bakalım. Haydi, bu kısım çok önemli.
Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar yine burada <laughs> iki tane enerji çıktı. Şimdi bir kısmınız e, size karşı, bakın buradaki ortak düşünce bu. Kesinlikle sizin duruşunuza karşı bir hayranlık var ama bir kısmınız bu işin artık kesin bittiğini düşünüyor. Kolektifin bir kısmı, aklınızdaki kişiler duygularda diyor ki yani bence bu iş bitti. E, tamamen sonlandı. Ve bundan sonrasında ikimiz de farklı yollarda, belki de farklı kişilerle, farklı ilişkilerde tekrar o güzelliği, mutluluğu yakalayabileceğiz diyenleriniz de var. Fakat bir kısmınız için de şu, sanki şurada hani ikiye bölünmüştü ya enerji. Bazıları duygularını ifade edememiş, duygularını saklamış sizden. Bazıları da tam tersi, duygusu olmadığı halde öyleymiş gibi yapmış. Şimdi burada size duygularını e, işte yani sevmediği halde sevmiş gibi davranan kişiler sanki bu ayrılık enerjisini zaten kabullenmiş. Yani demiş ki hani biz zaten güç, güçlü duygular içerisinde değildik. O yüzden evet çok güzel bir insan, çok etkileyici bir insan ya da çok yakışıklı bir insan, artık eril dişil enerjinize göre alın. Fakat biz bence ayrıldık, bu durum koptu ve biz başka insanlarla mutluluğu deneyimleyebiliriz diyenler var duygularda. Bir kısmınız için de dedim ya, burada size olan duygularını saklamış olan kişiler var. Çok sevdiği halde zamana bırakmış. Ben zaman içerisinde bu duyguları ifade etmek istiyorum, ondan saklamak istiyorum. Çünkü ona karşı avantajlı olmak istiyorum, benim sözümün geçmesini istiyorum diyenler var. İşte bu kişiler de şunu söylüyor. Biz ayrılmış olabiliriz ama ben tekrar seninle bir araya gelmek hem de ciddi adımlar atmak istiyorum. Kalbimde seninle artık tamamlanma isteği var diyenleriniz de var duygusu olarak. Çok ikiye bölündü kolektif. Yani şuradaki duygulardan zaten ikiye bölündüğünü hissettiğim şu enerjinin. E, buradaki duygularda da bakın bir ikiye bölünmüşlük var. Kimisi bitti diyor, kimisi de diyor ki e, hayır diyor. Burada özellikle ben bittiğini kabul etmiyorum. Sana bir adım atmak istiyorum ve e, duygularda seninle ciddi bir enerjiye geçmek istiyorum diyor. Peki yine kolektifin ortak enerjisinde bu kişinin güncelde atmak istediği adım, e, planı, sizinle ilgili yapmak istedikleri neler? Ne olabilir bir bakalım. Bir yudum su aldıktan sonra devam ediyorum. Evet.
Arkadaşlar e, bakın iki, iki taraf için de söylüyorum. Yani burada zaten bittiğini düşünen e, taraflar sessizliğini bir kere devam ettirecek. E, bu net aslında bir enerji olarak geldi. Hani diyor ki ben zaten bittiğinden eminim, o yüzden bu sessizliği bozmanın da bir anlamı yok. Çünkü zaten bir şeyler geçmişte yalan dolan üzerineydi. Zaten sıkıntılı enerjiler üzerine kurduk her şeyi. Zaten bir ego savaşı verdik. O yüzden sen beni ne kadar etkilesen de hala seninle konuşmak ve ortaya dökmek istediklerim olsa da ben bu ayrılığı kabulleniyorum deyip sessizliğini sürdürecek olanlar var. Ama diğer taraftan sizinle artık ciddi enerjilere geçmek isteyen kişiler de şu anda enerjisinde hala belki sessiz ki eğer bunu eksler için zaten dinliyorsanız bu kişiyle ilgili bir iletişiminiz yok. Ee, ya da bir iletişim sağladıysanız bile ne düşündüğünü, ne hissettiğini çok da net bilmediğiniz bir kişi. O yüzden şu anın enerjisinde atmak istediği adımla ilgili bir miktar daha sessizliğimi koruyayım. Çünkü bazı korkularım var, bazı bilinmezliklerim var. O yüzden şu an adım atmakla ilgili çekincelerim var. Bir miktar daha beklemem gerekiyor. Bir miktar daha sessizlik enerjisini belki sürdürmem gerekiyor diye düşünüyor. Arkadaşlar bu şu anın enerjisi. Atmak istediği adımla ilgili şu an enerjide bu var. Bu kişi diyor ki korkularım var. Ee, bir sessizlik var. Ne yapacağımı bilmiyorum ben de. Belirsizlikler ve duygularımı ifade etmek konusunda korku enerjisi içindeyim diyor. Peki. Evet, gelelim. Destenin altındaki karta bakar mısınız? <laughs> Aşıklar kartı. Arkadaşlar şimdi gelelim en önemli sorumuza. Gelecek enerjisinde ayrılık yaşadığınız bu ex kişi nasıl bir adım atar? Şu an enerjisinde tamam korkuları var. Belirsiz enerjilerde peki ne yapar? Şöyle iki tane kart çekeceğim gelecek enerjisi içinde. Evet, ben de heyecanlandım. Bakalım ne gelecek. Gelecek enerjisine ne adım atar? Wow. Wow. <laughs> Arkadaşlar süper. Bakın şöyle söyleyeceğim. Dediğim gibi bir kısmınız için zaten siz kendi hikayelerinize göre bunu alın. Yani burada siz diyorsanız ki ya evet bu insan beni zaten sevmedi ya, çok net biliyorum. İşte bu insan bana hep yalan söyledi, seni seviyorum deyip kandırdı ama E, zaten sevmediği çok belliydi dediğiniz bu kişi zaten bitirmiştir ama sizi eğer e, sevdiğini çok düşünüyorsanız, aranızda ruhsal bir bağlantı hissediyorsanız ve bu kişinin bilerek isteyerek duygularını sakladığını ve size karşı bir ego savaşı verdiğini de düşünüyorsanız o zaman bu kişi size ciddi adımlar atmak istiyor. Bakın burada duygularda isteyecek. Şu an belki sessiz, şu an belki korkuları var fakat yakın gelecekte diyor çok çılgınca bir adım atabilir, çok riskli bir adım atabilir. Bakın bu kişi sizden uzaksa yanınıza gelebilir. Bir yol mesafe aşabilir ya da sizinle ilgili öyle bir adım, öyle çılgınca bir e, cesaretli bir adım atabilir ki bu da önünüzde yeni bir yol açabilir. Ve bakın mühür kartıyla geliyor. Yani bu kişi diyor ki ben seninle tamamlanmak istiyorum. Süper. Burada duygularda zaten bir alyans vardı bakın. Sizinle ciddi iliş- ciddi bir ilişki kurmak, artık ciddi adımlar atmak. Burada da mühür kartıyla beraber artık anlaşmak, uzlaşmak, birbirimizle olan o artık ilahi akdimizi belki gerçekliğe de taşımak. Evlilikte gelebilecek olanlar var. Evlilik teklifiyle aklınızdaki kişilerden bu kolektif bir bakım arkadaşlar. Bakın burada riskle atılmış sıfırdan başlangıçlar ve bu sıfırdan başlangıçlardan sonra artık ciddi adımlar atılabilecek durumlar var. Tekrar söylüyorum, kolektif bir bakımdır ve hikayenize göre alın ama bu kişiyle bitmemişlik hissiyatınız varsa, bu kişinin sizden bir takım hislerini sakladığını düşünüyorsanız, hala onun kalbinin de sizde olduğunu düşünüyorsanız, bakın arkadaşlar bu kişi ex değil artık. Yani ex olmaktan çıkacak gelecek enerjisinde. Aldık, kabul ettik diyorum. Arkadaşlar bu güzel enerjilere, niyete dahil olmak adına lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Alma verme dengesini korumak adına benim güzel enerjilerim. Çünkü e, ben nasıl ki hakkımı e, insanlara böyle kolektife hediye ediyorsam, beni dinleyen sevgili dostlarımın da emeğime karşılık beğenilerini ve aboneliklerini esirgememelerini tabii ki rica ediyorum. Ben eğer ki böyle bana özellikle bırakmak istediğiniz yorumlar olursa lütfen yorumlarda da önerilerinizi, tavsiyelerinizi kesinlikle değerlendireceğim. Kişisel danışmanlıklarım için her zaman söylüyorum, açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan mesaj atarak WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir bakım oldu. Kendi adıma bu enerjileri çok heyecanlı ve gerçekten mutluluk verici bir şekilde kabul ediyorum. Hepinize şifa olsun diyorum. En güzel enerjileri, en güzel gelecek enerjilerini sizin için şifa olmasıyla beraber diliyorum. Öpüyorum sizi. Tekrar görüşmek üzere.